Wap, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle Days of War oynuyoruz. Valla daha önce çekmiştim ama videonun yarısı bozuk çıktığı için tekrar çekiyorum arkadaşlar. Eğer şu an izliyoruz, tekrar açmışsanız, videoyu izliyorsanız çok teşekkür ediyorum. Şimdi İkinci Dünya Savaşı konsepti değişik. İşte bu Fransa çıkartması var ya, neydi adı? Normandiya çıkartması. Hemen Google Baba yardıma yetişti abi. Google Baba'dan hemen pırırt ayarladık. Normandiya çıkartması var, o var, bu var. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Şuradan hemen join server diyelim abi. Moha. Moha ne oluyor abi? Var mı bir fikri olan? Moha ne oluyor acaba ya? I don't know bro. Hadi bakayım. United States ve Germany. Abi nasıl bombalamadır bu ya? Dur bakayım. Bizim specialist vardı. Onunla bir oynayak. Onunla oynayak kardeş. Spawning for 5. Yalnız bombalara bakar mısınız abi? Umarım sesim düzgün geliyordur diye umuyorum ve savaşa koyuluyoruz abi. Dur bakayım şöyle. Heh, tamam. Yürü bakayım. Yürü bakayım. Kimmiş o zaten yapan? Yalnız laglar oyunu coşturuyor. Hani eskiden nereye baksam oyundu, şimdi lag. Yani mantık bu. Aa, bizim adam. Onlar bizim adam değil mi? Aa, bu toplar bizim. Ayıktın mı kardeş? Tank kardeş de varmış burada. Tank kullanabilsek iyi olurdu. Bu da bizim. Koş bakayım. Yürü yürü yürü. Yalnız etraftaki patlayan bombalardan ben bir şey duymuyorum ki kardeş. Bu nasıl iş? He? Bunlar ne iş? Anlatsanıza biraz. Yürü bakayım. Oo. Dur bakayım. Bombayla acaba kill alabilir miyiz? Sen de böyle at. Aldık mı kill? Alamadık. Peki hocam. Dur şuraya zıplasak. Aa, şurada bak. Uuu, adam çok pis öldürdü ha. Selamünaleyküm Snip kardeş. Ne yapıyorsun? Var mı birileri? He? Şuradan bir iki kill çalsak ha kardeş. Şuradan bir iki kill çalsak hiç de fena olmaz. Ama ben şuradan bir dur bir zıplayayım. Zıpla. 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 Ayağını mı kaybettin? Ayağını mı kaybettin kardeş? Ayağını mı kaybettin? Ayaksız seni gidi ayaksız seni. Ayağını nerede kaybettin oğlum? Vietnam'da falan mı savaştın? United States kardeş. Yok, biz Almanız.
Fucking Normandiya baby. Fucking Normandiya. Dur bir dakika. Buradan bir daha deneyeceğim abi. Bak yine zıplayamıyoruz. Bak görüyor musunuz? Bak. Bak. Ha, zıpladık tamam. Hadi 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 yürü yürü. Ama bak bence burası çok tatlı bir yer abi. Bence burası çok tatlı bir yer. Vur vur vur. Aa, buradan çıkartma yapıyorlar abi. Keşke snipimiz olsa arkadaşlar ha. Bence çok güzel olabilirmiş. Bence çok tatlı olabilirmiş. Lan kalkma. Lan var ya, yemin ediyorum löpçük. Oo, selamun aleyküm. Adam öldü. Adam öldü kardeş. Biz ne yapacağız? Lan! Rushladı herif. Aga hiçbir şey yapmadık ama kazandık. Dur bakayım. Bir dakika, şimdi biz karşı taraftayız. Bir saniye hocam. Bir saniye hocam. Marksman hocam. Hala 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 la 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 lan lan vurmayın. Vurmayın lan. Aga Normandiya falan hikaye ya. Boş ver abi. Biz burada takılalım. Adamlar öldürür zaten ya. Dur bakayım. F miydi? G. Lan silah gitti lan. Heh, aldık silah. Tamam abi. Heal box. Heal box. Hemen bir heal'lanalım. Selamun aleyküm. Burada bir adet düşman seziyorum ben. Burada abi buradan ne yapacağız biz ya? Selamun aleyküm. Tamam abi, tamam. Abi! Ben nasıl çıkartma yapayım abi oraya? Nasıl çıkayım? Nasıl çıkayım yukarı? Anlatsanıza biraz. Nasıl çıkayım ya? Suyun yanında. Oo, kile bak. Kile bak. Tamam abi, ben buradan geri Amerika'ya yüzüyorum. Görüşürüz abi. Amerika'ya geri yüzüyorum ben. O kill bana yetti. O kill bana yetti. Ben Amerika'yı yüzeceğim ama oyun izin vermiyor arkadaşlar. Oyun o kadar gelişmiş olmadığı için Amerika'ya geri yüzmemize izin yok. Çıkartma mı yapıyoruz kardeş? Peki hocam, tamam. O zaman şöyle bir rondom atalım. Rondom. Abi botun içeri su doldu. Ne oğlum, tamir edin, tamir şunları, tamir edin ya. Baksana hocam, su giriyor içeri ya. Hocam. Hocam onbaşı mısın sen? Kolunda bir şey yazıyor. Hocam. Yani bir tamir ettirin şu botu ya. Abi yandık. Abi yandık. Ah ah hayır. Koş koş koş. Abi bu ne? Abi nasıl oynayacağız biz bu oyunu ya? Hocam alo Normandiya.
Hocam alo. Alo hocam. Hocam mermi yiyoruz hocam. Yokmuş. Lan sağım solum bomboş. Kurtların arasına düştüm, kurtların. Hocam selamünaleyküm. Hocam koşabilir miyiz? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Koş koş hocam. Hocam seni gördüm ama bir şey yapamıyorum şu an. Koş koş hocam. Tamam sağ ol. Eyvallah. Şimdi selamun aleyküm kardeş. Normandiya senmişsin. Tanıştığıma memnun oldum. Ama burada şimdi adam indiremiyoruz. Bu nasıl olacak? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gösterin bakayım kafaları. Göster bakayım. Bombamız yok mu? Yokmuş hocam. Ona da kill. Ona da kill kardeş. Yazarsınız Mendo Baba diye sağa sola. He? Mendo Baba diye yazarsınız. Oğlum biz sniper olarak doğduk. Anamızın karnından. Sayırdır. Şurada var mı buralarda adam? Ha, buralarda var mı? Aga. Aga bir gelseniz de bir şurada bir olaya girsek ya. Reload. Oho! Bak ben bu reload yaparken tamam mı? Çayımı kahvemi koyarım, tamam mı? Film izler gibi devam ederim. Hop ona da bir ES. Abi ben burayı çok sevdim. Ona da kill. Abi ben burayı çok sevdim ya. Ben burayı çok sevdim arkadaşlar. Ben buraya yatılı kalmaya geldim. Ben buraya yatılı kalmaya geldim abi. Hocam generator GG. Generator'ı patlatın abi siz. Ben arkanızı kolluyorum. Mendo Baba 5 killini almış. Arkasına yaslanmış. Hocam kafa gösterir misin kafanı? Hocam burada bir çatışmalar dönüyor. Anlatılmaz yaşanır. Ama bak burada kimse gelmiyor. Kafasını göstermiyor ama şimdi ayıp değil mi ya? Ha? Neyse artık Mendo Baba ilerlemek zorunda. Mendo Baba ilerlemek zorunda. Allahu Ekber. Hop. Hemen H'ye basıyoruz arkadaşlar. 8 kit.
Hemen ettik. Aa, HS Show. Hayır yani illa orada pusalım mı yani? İlla pusuculuk mu yapalım istiyorsunuz yani? Koş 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 koş. Koş abi, koş abi, koş abi. Marksman Mendo'yu koruyun. Kollayın. Size Normandiya'yı bahşedeyim abi. Size Normandiya'yı bahşedeyim. Selamünaleyküm. Hocam. Merhaba hocam. Merhaba hocam. Merhaba hocam. Yürü sen kanka. Lan nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun? Nasıl bir adamsın sen? Allah Allah kardeşim ya. Adam ölmüyor ya. Allah Allah. Gel bakayım. Gel. Marksman ya. Marksman abi. Marksman. Marksman benim adamım. Dürbünsüz sniper'cılık. İşte bu asıl olay arkadaşlar. Bak ama ben o adamı gördüm. I know where he is. Bro. Left side bro. Left side. Ama işte oyun için nasıl konuşuyoruz bilmiyorum. Ayda. Hocam. Var mı snip bey? Var mı snip? Yok. Pompalı hadi yürü. What is a? Let's go Rajbi. Rajbi. No stop. Hadi oğlum, hadi abi. Pompikle. Tamam mı arkadaşlar? Rush. Yakınımıza gelene çatır çatır. Tamam sen oradan git kardeşim. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Lan bunun bombası yok mu lan? Oo, bomba geldi. Geldi hocam. Anlıyorum hocam. Anlıyorum hocam. Benim elimde pompalı olduğuna göre. Lan sen mi fırlattın lan bunu? Şşş. Oğlum elinize oyuncak diye veriyorlar şu pompalıları. Abi burada biri kaldı mı? Hocam yanımda el bombası patladı. El bombası değil, maytap gibi galiba. Hocam selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler hocam. Hayırlı işler hocam. İki kişiyi pompik ile alırım. Tamam mı? Yalnız diğer adam neden ölmedi? Çünkü yerde yatıyordu herhalde. Öyle bir siper olma olaylarına girdi galiba kendisi, bilmiyorum. Ama ben bu pompalıyı sevdim. Yalnız şuradan ölürsem hoş olmaz. Yalnız girmişler içeriye valla. Tek kule olması da komik. Normandiya'da benim bildiğim 3-4 tane vardı. Şurada bir kapı var kardeş. Ben oraya bir gireyim. Burada pusmuyorsunuz değil mi?
Burada pusmayın, tamam mı? Hocam selamünaleyküm. Hocam selamünaleyküm. Hocam. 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 Oh! Kanka hayatımı kurtardın kanka. Lan bomba mı geldi? Dur he he he. Lan he ver. Yılla beni. Grenade. Lan! El bomba var. Oğlum çok kötüyüm lan. Abi çok kötüyüm. Abi neyse, iyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse like butonuna basmayı unutmayın. Biz de bir bölüm daha çekeriz. Temizinden şöyle eğlenceli bir bölüm olmuş olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.